Planın Türkiye açısından uygulanamayacak bir tarafı yok. Bu tamamen aslında Avrupa Birliği üyesi ülkelerin kendi aralarında anlaşmalarına bağlı bir durum. Avrupa'nın kendi içerisinde sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi ciddi tartışmalar var. Avrupa'da krizin başlangıcından itibaren, daha doğrusu mülteciyle hareketi ilk başladığından itibaren Avrupa'ya yönelik, sadece Yunanistan'a değil ama İtalya'ya, Avrupa'nın içerisinde bir dayanışma olmadığını gördük. Özellikle Kuzey Avrupa ülkeleri uzunca dönem İtalya ve Yunanistan gibi ülkeleri yalnız bıraktılar. Kriz kendilerine sıçradıktan sonra dayanışmayı gündeme getirdiler ama birçok Doğu Avrupa ülkesi, Polonya gibi, Çek Cumhuriyeti gibi, Macaristan gibi mültecileri almak istemiyorlar. Ve bundan dolayı da ciddi tartışmalar yaşanıyor. Burada tabii Almanya'nın pozisyonu önemli.
Evet.
Almanya'nın göstereceği liderlik önemli. Almanya'nın çeşitli enstrümanları devreye sokarak diğer Avrupa Birliği üyesi ülkeleri ikna edeceğini düşünüyorum ben. Bu dediğim gibi nihayetinde Avrupa'nın kendi içerisindeki tartışmalara bağlı, daha çok onların alacağı karara bağlı.
Hı hı.
Türkiye için uygulanamayacak bir tarafı yok.
Hı hı. Peki biraz detaylandıralım isterseniz. Şimdi hem Türkiye hem de Avrupa Birliği göçmen krizinde bu zirvenin dönüm noktası olduğu yönünde pozitif açıklamalar yaptı aslında. Ancak siz de biraz önce söylediniz, Avrupa Birliği üyesi ülkeler arasında tartışmalar yok değil. Özellikle bu geri kabul anlaşmasının uygulanması ve tabii Türkiye'ye gelecek sığınmacı karşılığında Avrupa Birliği'ne gönderilecek sığınmacılar noktasında. Şimdi deniyor ki uluslararası hukuk açısından bu tarz bir değişimin hukuk ihlali olabileceği yönünde eleştiriler sıralanıyor. Şimdi nihai karar verilirken bu başlık önemli bir pürüz yaratabilir mi size göre?
Yani şimdi burada tabii bu ikili anlaşmayla belirlenecek bir şey. Tabii mültecilerin uluslararası anlaşmalardan dolan hakları var. Mesela şu anda Almanya'ya ulaşmış ve Almanya'da iltica başvurusu yapmış bir mülteciyi, özellikle de Suriye'den geliyorsa Almanya'dan Türkiye'ye iade etmek mümkün değil. Yani zaten anlaşmada da bundan sonra anlaşma yürürlüğe girdikten sonra Türkiye'den Yunanistan'a illegal yollardan geçen insanların Türkiye'ye iade edileceği ve bunlardan da yine Suriye ve Irak gibi ülkelerden değil de diğer ülkelerden gelenlerin kabul edileceği, işte Pakistan gibi yahut işte Afganistan gibi ülkelerden gelenlerin kabul edileceği ve bunlarla zaten bu ülkelerle Türkiye'nin geri kabul anlaşmaları var. Türkiye de bu ülkeleri geri gönderecek. Ondan dolayı bu manada bir sorun görmüyorum ben. Ama Suriyeli mültecilerin, Yunanistan'la geçmiş olan Suriyeli mültecilerin geri kabulüyle ilgili sıkıntılar doğabilir.
Hı hı.
Ama bunları da aşmayla ilgili çeşitli mekanizmaların gündeme getirileceğini düşünüyorum. Burada tabii Türkiye'nin ortaya koymuş olduğu teklif bence dahiyane bir çözüm.
Hı hı.
Çünkü Avrupa Birliği uzunca dönem bu işte Yunanistan'a yönelik göçü durdurmak istiyordu. Tabii Türkiye bütün giden mültecileri geri kabul edemez. Yani Türkiye'nin de bir kapasitesinin sınırı var.
Evet.
Bu çözümle birlikte yani oraya geçen her illegal yoldan Yunanistan'a geçenin geri kabul edilmesi ve bunun karşılığında illegal yollara başvurmayan mültecilerin Türkiye'den Avrupa'ya gönderilecek olması bu Yunanistan'a yönelik bu akının önüne geçmiş olacak. Yani insanlar artık Yunanistan'a geçmenin bir umut doğurmayacağı ile ilgili bir hava oluşacak. Ve bu böyle bir çözümün Türkiye tarafından önerilmiş olması Avrupa'nın elini ciddi olarak rahatlattığını düşünüyorum ben.
Evet. Hı hı. Şimdi anlaşma neticelenirse, yani nihai olarak bu maddeler üzerinde Ankara ile Brüksel arasında bir ortak anlaşma ortaya çıkarsa geri kabul nasıl olacak, süreç nasıl işleyecek, geri kabulle alınacak göçmen sayısı ne kadar olabilir gibi sorular var. Bugün baktığımızda hem Türkiye'deki basına hem de Avrupa'nın basınına. Avrupa Birliği Bakanı bugün önemli açıklamalar yaptı bu hususlarda. Avrupa Birliği'nin Türkiye'den alacağı mültecileri seçip seçemeyeceği, Türkiye'ye iade edilecek göçmen sayısının yüz binler ya da milyonlar olmayacağı, binler ya da on binler civarında olabileceğini söyledi. Tabii şimdi bir diğer soru işareti ise nasıl bir mekanizma işletilecek, uygulama kimin gözetiminde gerçekleşecek? Az önce siz de altını kalın kalın çizdiniz çünkü. Biraz da bunu açar mısınız lütfen?
Tabii şimdi bu geri kabul anlaşması Türkiye'nin yapmış olduğu anlaşma, yani Dışişleri Bakanımızın yaptığı bir açıklama da vardı. Suriyelileri ve Iraklıları zaten genel olarak kapsamıyor. Çünkü bunlar zaten iltica başvurusu yapma hakkı olan insanlar. Ama diyelim ki bir insan işte Pakistan'dan kalkmış ve Türkiye üzerinden Yunanistan'a geçmişse ve bunu Yunanistan makamları şey yapabiliyorlarsa, delillendirebiliyorlarsa Türkiye bu göçmeni geri kabul edecek. Geri kabul ettikten sonra da Türkiye'deki çeşitli merkezlerde bunları toplayıp yine Pakistan'la yapmış olduğumuz anlaşma gereğince kendi ülkesine geri gönderecek. Bir keresinde öncelikle bunu vurgulamak gerekir. Yani bu manada Sayın Bakan'ın bugün yapmış olduğu açıklama doğru. Çünkü Avrupa'ya geçen mültecilerin bu sene, özellikle geçtiğimiz sene büyük bir kısmını Suriye ve Irak'tan giden mülteciler oluşturuyor ve bunlar da iltica yapma hakkı olan insanlar. Yani mesela Almanya'da iltica başvurularına baktığınız zaman bunların büyük bir kısmı Suriye ve Irak'tan ama içlerinde diyelim Makedonya'dan da var. Makedonya'dan olan insanların iltica başvuruları belli bir hukuki süreç sonucunda reddediliyor ve bunlar Makedonya'ya mesela geri gönderiliyorlar. Yahut Pakistan'a geri gönderiliyorlar. Hatta geçenlerde Afganistan'a bir grup uçakta geri gönderildi Almanya'dan. O yüzden sürecin böyle bir şeyi var. Çok teknik bir konu olduğu için detaylarını tabii kamuoyunun bilmesi çok zor.
Hı hı.
Ama Türkiye'nin yapmış olduğu bu anlaşma sonucunda Sayın Bakan'ın da belirttiği gibi Türkiye'ye milyonlarca mültecinin geri kabul edilmesi gibi bir şey söz konusu değil. Yani Türkiye'den her Yunanistan'a geçen ve çeşitli yollardan Avrupa'ya ulaşan insanların geri kabul etmek gibi bir şey söz konusu değil.
Hı hı.
Şunu da belirtmek lazım. Anlaşma yürürlüğe girdikten sonraki geçen mültecileri kapsayacak. Yani bugüne kadar Avrupa'ya gitmiş olanların Türkiye'nin herhangi bir taahhütü söz konusu değil.
Evet. Evet, bir de şöyle önemli bir husus daha var ki Avrupa Birliği'nin Türkiye'den alacağı mültecileri seçerek kabul etme gibi bir lüksü de imkanı da olmayacak. Bakan Bozkır bunun da altını kalın kalın çizdi. Çünkü yine basında, medyada yer alan haberlere göre Türkiye'den alınacak Sığınmacıların 10 mühendis, 7 doktor gibi yani mesleki anlamda Avrupa Birliği'nin daha kalifiye göçmen kabul edeceği yönünde de bir takım spekülatif haberler vardı zira. Bununla ilgili olarak da zannediyorum anlaşmada böyle bir şey içermeyecek. Yani Avrupa Birliği'nin böyle bir seçme özgürlüğü olmayacak, değil mi?
Evet, yani bu anlaşma kapsamında zor. Mesela diyelim ki bir insan Alman büyükelçiliğine gidip iltica başvurusu yapıyorsa Almanya'nın böyle seçme bir özgürlüğü var ama bu anlaşma kapsamında böyle bir şey adil olmaz zaten, böyle bir anlaşma. Zaten şöyle bir durum da var. Yani Avrupa Birliği'nin diyelim ki Irak'ta doktor, bir tıp doktorunun Avrupa Birliği'ne gittiği zaman mesleğini icra etmesi de kolay değil. Yani orada teknik alması, tanıtması gerekiyor diplomasını. Daha çok aslında Avrupa bizim zannettiğimizin aksine kalifiye olmayan iş gücüne ihtiyacı var. Yani ucuz iş gücüne ihtiyacı var birçok ülkede, Almanya gibi ülkelerde.
Evet.
O yüzden bu birazcık da kamuoyunda oluşan bir negatif algı bence.
Hı hı.
Avrupa'nın daha çok ilgilendiği, ama şöyle bir tarafı da var işin. Özellikle mesela Avrupa'nın Hristiyan olan göçmenlere öncelik vermesiyle ilgili bir durum var. Bununla ilgili geçmişte de haberler yansıdı basına. Daha çok işte Irak'tan olsun, Suriye'den olsun Hristiyan azınlıklara öncelik vermesi gibi bir durum söz konusu.
Evet.
Ama Türkiye'nin böyle bir şey kabul etmesi mümkün değil. O yüzden belli bir seçme mekanizması olacak ama böyle işte kendi işine gelen göçmenleri seçmesi gibi bir şeye Türkiye'nin müsaade etmesinin mümkün olmadığını düşünüyorum ben.
Hı hı.